Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün size market alışverişimi göstereceğim. A101 alışverişimi. Böyle A101'e böyle bir ikili yağdanlık gelmiş. Aldım. Bugün akşama iftar davetim olduğu için kıyma, tavuk, biber, kedili pastası yapacağım. Patatesim yoktu. Kasa yanı indiriminden çay, süt, nişasta, bir de yoğurt aldım. Bugün çorba olarak iftara yoğurt çorbası yapacağım. Yayla çorbası yani. Göz kararı unumu da eliyorum. Evet arkadaşlar, yoğurdumu karıştırıyorum. Çorbamı ateşe koydum. Haşlanmış buğdayım vardı. Saat şu anda 11'e geliyor. Ben erken yapıyorum çünkü kayınvalidem ve kayınpederim var. Onlar öğlen çorba içmeyi severler. Hazırda bulunsun dedim. Hem bir hastane işim var. <clears throat> Hastaneye gitmem gerekiyor. O yüzden yemeğimin çoğunu halletmek istiyorum misafirlerim gelmeden. Hastaneden gelince de işlerimi yapacağım. Evlerimi süpüreceğim yani. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi yağını hazırlayayım. Tereyağı ve nane koyuyorum ben üzerine. Kaynamaya başladı. Birazcık da nanemi koyayım.
Şu şekilde yağımı alayım. Bismillah. Bu şekilde çorbam hazır. Evet arkadaşlar, şimdi de ana yemek olarak sulu patatesli köfte. Sulu köfte yemeği deriz biz yani. Ondan yapacağım. Patates almıştım. Önce patatesleri soyayım, doğrayayım. Onlar pişerken sulu köftemi yuvarlayalım. Birkaç tane de havuç koyacağım. Onları da soyuyorum. Öncelikle havuçlarımı tencereye doğrayayım. Yağım ısınmadan.
Onlar kavrulsun. Şu şekilde. Onlar kavrulsun. Ben de patatesleri doğrayayım. Yıkamıştım. Şimdi salçasını koyayım. Patatesleri hallettim. Biraz biber salçası. Arkadaşlar ben patatesle havucu falan kavurdum salçasıyla birlikte. Biraz bunlar kavrulurken kıymamı yoğurayım. Bu kadar kıyma. Şimdi yumurta getireyim bir tane. Azıcık karabiber atacağım. Birazcık irmik koyuyorum ben. Bir tane yumurtayı. Azıcık da un getireyim. Şu şekilde görüyor musunuz? Hazırladım. Bunu yoğurayım.
Ben yoğurdum arkadaşlar. Böyle böyle. Ben bu şekilde yapayım. En sonunda göstereyim size. Arkadaşlar ben yaptım. Yuvarladım köfteleri. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ben hastane yoluna düştüm. İnşallah yetişirim. Saat 1.30'da. Şimdi karşıdan dolmuşa bineceğim. Şimdi bindim ben. Gidiyorum. Hemen geldi şansıma dolmuş. Evet arkadaşlar. Ben iftar davetimi yaptım. Misafirlerim gitti. Şimdi makineyi boşaltıyorum. Çay bardaklarım var. Onları yerleştireceğim. Evet arkadaşlar. En son hastaneye gideceğim demiştim. Hastaneye gittim. Babaannem yoğun bakımda olduğu için onun görüşüne gittim. Onu gördüm. Kendim muayene oldum. O şekilde geldim. Saat 3.30-4 gibi. 1.30'da görüş vardı. Hazırlıklarımı yaptım. Çok şükür yetiştirdim. Misafirlerim yeni gitti. Böyle bir gün geçti.
Evet arkadaşlar, ben mutfağımı topladım bu şekilde. Şöyle koyayım.
Anne, biraz buradan alsana.
Evet arkadaşlar, mutfaktaydım. Hani rahat olamadım. O yüzden odaya geldim. Dediğim gibi bugün böyle ilk videomuz böyle olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. İlk acemilik videosu diyeyim. Biraz karışık oldu. Davetli falan filan. İnşallah beni beğenirseniz beğenmeyi, abone olursanız desteklerinizi o şekilde de gösterebilirsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.